Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ev baklavası yapımını paylaşacağım. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak yoğurma kabına 2 adet yumurtayı alıp 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 yemek kaşığı kadar sirkeyi de ekleyip çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra 3 su bardağı unu ilave ediyorum. Ve 1 paket kabartma tozunu, 1 çay kaşığı kadar tuzu da ilave edip elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Bir miktar un daha ekledikten sonra güzel ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde edip hamurumuzu daha sonra un serptiğimiz tezgaha alıp hamuru güzelce toparlayıp küçük bezeler haline bölüyoruz. Ceviz büyüklüğündeki böldüğümüz hamuru güzel yuvarlayıp bir tepsiye alıp kaldırıyoruz. Ardından bezelerimizi tek tek merdane ile açmaya başlıyoruz. Her bir bezeyi tabak büyüklüğünde açıp aralarına nişasta serpip üst üste 10 adet koyduktan sonra tek seferde merdane ile tepsi boyutunda açıp tepsimizi de yağladıktan sonra açtığımız baklava hamurlarımızı katlayarak tepsimizin içine alıyoruz. Bir miktar cevizimizi de serpip diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açıp üst üste 10 adet koyduktan sonra merdane ile tepsi boyutunda büyütüp tekrar katlayarak kaldırıp daha önce ceviz serptiğimiz diğer baklava yufkalarının üzerine düzgün bir şekilde yerleştirip Tekrar cevizimizi serpip diğer yanda 10'ar adet tabak boyutunda büyüttüğümüz bezelerimizi merdane ile tepsi boyutunda büyütüp tamamlıyoruz. En üste gelecek yufka pürüzsüz olması için üzerindekini alıp alta koyarak diğerini daha sonra koyuyoruz. En son üzerini güzelce düzeltip baklavamızın kesme aşamasına geçiyoruz. Baklavamız istenildiği şekilde dilimlenir. Ben klasik baklava şeklini veriyorum. Baklavamızın kesme işlemini tamamladıktan sonra bir paket margarini tavada eritip baklavamızın üzerine eşit bir şekilde gezdirerek döküyoruz. Tepsiyi sağ sol yaparak her tarafını yağ ile buluşturup önceden ısıttığımız 150 derece fırında pişiriyoruz. Yaklaşık 50 dakika kadar güzel pişen baklavamızı fırından alarak önceden hazırladığımız şerbeti ilk sıcaklığı çıkan baklavamıza ılık olarak üzerine gezdiriyoruz ve 3 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendirdiğimiz baklavamız hazır. Herkese afiyet olsun. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere.